Selamünaleyküm. <laughs> Herkese merhabalar. Evet, bugün çarşamba günü sabah saat 6:12. Çok güzel bereketli bir sabah, muazzam bir sabah <laughs> diye kendimi inandırmaya çalışıyorum. Çünkü aşırı uykum var şu anda. Bu hafta kendime 3 hak verdim. 3 hak, yani pardon 2 hak verdim. Bu 5.30'dan sonra uyuma hakkı. 3 tane de hakkım yok. Aslında dün gece de gayet erken bir saatte uyuduğumu buradan belirtmek isterim. Evet sevgili dostlar. 5.30'da uyanmak. Ha bu arada standart stabil pazartesi salı 5.30'da uyandım. Yani çok şükür elhamdülillah şunu buradan açıklamak istiyorum. Hani kimseyi ilgilendirmiyor. Kimsenin de umruna değil. <laughs> Kimse için de önemli değil biliyorum. Ama neredeyse bir dakika 2,5 haftadır olacak bu haftayı tamamlayınca. İki haftadır şu anda. Sıfır kaçırma sabah namazında. Diğer vakitlerde sıfır eksik elhamdülillah. Ha sünnetlerden eksiklerimiz oluyor. Onu da burada bir şey dedim gene anasını satayım. Yani burada bütün günahlarımızı zaten şey yaptık. Sünnetlerden kaçırdıklarımız oluyor. Ama farzlardan elhamdülillah asla kaçırmıyoruz. Sabahın sünnetini kılıyorum. Akşamın sünnetini kılıyorum kardeşim. Yatsının sünnetini kılıyorum. Rabbim affetsin. Umuyorum. Onları da düzeltmeye çalışacağım inşallah. Bu hafta bir 3 gün uyanabilirsem, haftaya da nasip olur da bir 4 gün uyanabilirsem. Ya haftaya muhtemelen 4 yapmam ama öyle geliyor bana. Haftaya 4 yapmam. Haftaya ne yaparım biliyor musunuz? Haftaya nerede lan bu? Haftaya 4 yapmam. Haftaya gene 3 yaparım. Tabii. 3 yaparım ama baştan haklarımı kullanmam böyle. Yani pazartesi salı direkt hak kullanımı yapmam. Haftaya pazartesi kullanırım. Salı kullanmam. Çarşamba ya da perşembe kullanırım. Bir gün öyle bir şey yaparım muhtemelen. Şimdi sabah kalkmak hakikaten bereketli. Çok da muazzam, çok da müthiş bir olay. Fakat bugünlerde biraz fazla yoruluyorum. O yüzden kalkmak zor gelebiliyor. Bünyeyi alıştırmak, yani bir şeyi, bir insanı bir şeye alıştırmak inanın ki kolay değil. Bir şeye alışmak hiç kolay değil. O çok belli bir sabır isteyen bir süreç. Aslında hayatta her şey böyle değil midir ya? Yani biz Bismillah dedik, marka kurmaya niyetlendik. Şu anda markayı kurduğumuz günden beri, hani ben deneme yapmaya başladığımdan beri de 4 yıl geçti. Resmi olarak 2 yıl geçti ya. Yani Bir anda bir şey olmuyor ya. Bir anda bir şey olacağını sanan birisi varsa, bir anda bir şey olacağını sanan, o bir anda bir şey olmuyor. Bir anda bir şey olacağını sanmak demek kumar oynamaya çalışmak demektir kardeşim. Ben belki de 6 ayın sonunda 5.30'dan sonra kalkmayı oturtacağım hayatımda. Yani bir anda bir şey olmuyor. O yüzden meselelerde sabırlı olmak, sebatlı olmak ve devam etmek mühim olan. Şimdi bugün konuşmak istediğim bir konu var. Bir yandan da fatura keseceğim. Kendi bayimiz olan yerlerde 379 kendi bayimiz olan yerlerde dışarıdan ürün alımlarını direkt bayiye yönlendiriyoruz. Fakat mesela burada neresiymiş burası? Neresi lan burası? Ha, Aksaray. Aksaray'da bizim bayimiz yok. Aksaray'daki adam nasıl alsın? Dün de Batman'dan birisi aramış. Ya ağabey dedi. Söyle abi dedim. 9.45'te aramış adam. 9.45'te arayınca da şöyle şey açıyorum. Alo. Kötü açıyorum yani ses tonu olarak. Abi ben Ankara'da süt reçeli yedim. Ya valla çok güzeldi. Ya Batman'da bulamıyoruz. <laughs> Tamam dedim, ben sana yollarım. Sıkıntı yok. 379. Bugün konuşmak istediğim konu 0 7 114 Gibi'deki bir replik. Gibi dizisini izleyeniniz var mı yok mu bilmiyorum ama Gibi'de çok güzel bir replik var. Yılmaz diyor ki sağlıklı insanın biraz da sevilmemesi gerekiyor İlkan. Yani sağlıklı insanın biraz da sevilmemesi gerekiyor. Şimdi baktığımızda hakikaten öyle. Yani sağlıklı, hatta ben bir ekleme yapayım. Sağlıklı insanın birazcık sevilmemesi gerekiyor ve sağlıklı insanın birazcık ezilmesi gerekiyor. Çünkü sürekli sevilmek ve hiç ezilmemek bünyede öyle bir etki yaratıyor ki, oluşturuyor ki şımarık, böyle şımarık, her istediğini yapmaya çalışan bir portföy çıkıyor bu sefer önümüze. Aksaray merkez. O yüzden sağlıklı insanın hakikaten de birazcık sevilmemesi gerekiyor. Hatta ve hatta ben bir ek yaparak da gidiyorum. Burada biraz cinsiyetçi bir ek yapacağım ama hiç umurumda bile değil. Erkeğin, erkek olanın Aksaray Vergi Dairesi Müdürlüğü. Erkek olan insanın biraz sevilmemesi, biraz ezilmesi ne rağmen askere gitmesi gerekiyor kardeşim. Bir erkeğin bu konuda hiç olaya şöyle bakmıyorum. İşte erkek adam askerini yapar falan. Umurumda değil. Hiç yani alakası var mı? Yani yok. Salak giden gene salak çıkar. Ben askerliğimi Hakkari'de yaptım.
Acar, Bilal Acar 169, 379. Ben askerliğimi Hakkari'de yaptım. Şeydi, sıkıntılı bir askerlikti birazcık. Ama eskiye nazaran ne kadar sıkıntılı olabilir ki yani şimdikiler. Sıkıntılı dediğime de bakmayın. Soğuktu, çok soğuktu. 180 gün kapalıydı. Yani çarşı izni vesairesi yoktu. Bir de başımızda çok sosyopat bir tane komutan vardı. Sürekli bize küfrediyordu. Yani bir derdimizi anlatıyorduk, hiçbir şey demiyordu. Adama hastayım diyordum, bana ne diyordu. Ulan insan biraz, insanda vicdan olur diyorsun. Yok yani adam katıksız bir... Bakın ben küfür etmiyorum. <laughs> Onun bunun çocuğu. Yani <laughs> adam öyleydi yani. Tam anlamıyla öyleydi. Ben mesela bütün hiçbir hakkımı helal etmeyeceğim o adamı öte tarafta. Karşılaşacağız. Buna inanıyorum yani. Zerre hayır işlediyse, kim zerre şer işlediyse bunun karşılığını görecekse ki görecek, biz böyle inanıyoruz Müslümanlar olarak kardeşim. Ben o adamdan hakkımı alacağım. Evet. Sağlıklı insanın biraz sevilmemesi gerekiyor. Biraz ezilmesi gerekiyor. Çünkü sürekli sevilen insan, hiç ezilmeyen insan her şeyi alabileceğini sanan bir güdüyle hareket ediyor. Ve gerekse ilişkilerde, gerekse hayatın gerçek noktalarında tökezleyebiliyor. Bu konudan hemen şu konuya atlayalım. Çocukların üstüne çok düşen ebeveynler konusunda. Şimdi çocuğunuzun üstüne çok düştüğünüz zaman iyi bir şey yaptığınızı sanıyorsunuz. Fakat o çocuğu köreltiyorsunuz. Çocuğunuzun üstüne fazla düşmediğiniz zaman da iyi bir şey yaptığınızı sanıyorsunuz. O çocuğu sizden uzaklaştırıyorsunuz. Yani burada ben bir Müslümanın, tipik bir Müslümanın yapması gereken hareketi söyleyeceğim. ChatGPT açıyorsunuz kardeşim, <laughs> tamam mı? Hadislerde ve Kur'an ışığında çocuk eğitimi, çocuk yetiştirme şeyi yazıyorsunuz. Geçen gün şeydeyim. Geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Tam akşam namazını burada Bayezid Cami var. Bayezid Camii'de kılalım dedik. Bir tane çorbacı açılmış şehirde. İçeri şehirde. Güzel bir çorbacıya benziyordu. Oraya gidelim dedik. Gitmişken de namazda camide kılalım dedik. Tam gittim. Yani yakaladım imamı. Şeyde eğildiği zaman, rüküye gittiği zaman yakaladım. Sonra devam ettim. Kıldım namazımı. İşte ikinci rekatta yakaladığımı fark ettim. Aynen. Sonra yanıma birisi daha geldi. O da benimle hemen hemen aynı durdu. Ya ben namazımı bitirdim bir rekat daha tamamlayıp. Tabii ikinci rekatta yakaladım. Tam rüküde yakalayınca tam olmuş oluyor diye biliyorum ben. 2, 3, 1, 2, 3 yaptım. Yanındaki bir daha devam ettim. Aa, ben bir şüpheye düştüm kendimle ilgili. Geçtim köşeye, açtım ChatGPT'yi. Selam ChatGPT. Şu vakitte namaz yakaladım, ne yapmam gerekiyor? Hangi, tam olarak nerede yakaladığını söylersen seni daha iyi yönlendirebilirim falan filan diye yönlendim. Şimdi ben babamı arasam beni Yönlendirmez muhtemelen. Ya açmaz, ya işi olur, ya böyle sabırsız davranır, ya sıkkın davranır. Yani eskiden olsa yönlendirirdi babam beni ama şimdi yönlendirmez muhtemelen yani. Ne yaptım ben de? Yani tabii bu da zan. Evet. Zanla ilgili ne vardı? Zannın belki de yönlendirir babam. Yani günahını da almayayım. Zanla ilgili bir evet ayet okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Birbiriniz hakkında kötü zandan ve tahmini kurgulardan çoğunlukla kaçının. Evet, yanlış yaptık az önce. Ben muhtemelen söylerdi babam. Estağfurullah diyorum. Çünkü zannın haksız ve alakasız olan bir kısmı günahtır ve yalandır ve sakın tecessüs de yapmayın. Birbirinizin gizli ve ayıp yönlerini araştırmayın. Kiminiz kiminizin gıybetini de yapmasın. Arkasından çekiştirmesin. Sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? İşte nasıl bundan tiksindiniz? Öyleyse Allah'tan korkup başkalarının kötülük düşünmekten ve küçük düşürmekten sakının. Şüphesiz Allah tevbeleri kabul eder, çok esirgeyendir. Ya İslam ne kadar güzel bir şey ya. Böyle bazen durup durup ulan İslam ne kadar güzel bir şey ya. Hani düşünsenize sadaka, tamam mı? Sevap. Şu bile sadaka. <laughs> Bu kadar yani. Yani tebessüm etmek bile sadaka. Çünkü niye? Tebessüm kalbi yumuşatıyor. Kalbi yumuşatıyor. İletişimi kuvvetlendiriyor. Ortamı ısıtıyor. Ortamı yumuşatıyor. Yani enteresan bir şey. İslam enteresan bir şey ya. Yani İslam, din enteresan bir şey mi bilmiyorum. Hristiyanlık enteresan mı bilmiyorum. Yahudilik enteresan mı bilmiyorum. Ama İslam enteresan bir şey ya. Enteresan güzel bir şey ya. Yani bir şey her yönüyle mi güzel olur? Güzel. Neyse ne diyorduk? ChatGPT'yi açtım. Sordum. Cevap verdi o da. Ben de devam ettim. Yani çocuk yetiştirirken de nereden girdik? Ha, oradan direkt şeyden girdik. Ne konuşuyorduk? Ne anlatıyordum ben ya? Çok salmak. Aynen. Çok salmak çocuğu yeteneksiz oluştururken, pardon özür dilerim. Çok üstüne düşmek yeteneksizleştirirken çok salmak yetenekli bir çocuk inşa edebilir. Fakat bu sefer de çok saldığınız için artık çocuğunuz sizin çocuğunuz değildir. Çok acı bir şey değil mi? Bence çok acı bir şey. Çocukla olan iletişimin kopması, çocuğunuzla olan iletişimin kopması, gönül bağının kırılması, o sertlikten doğan, o salmışlıktan gelen artık ben yapabiliyorum, zaten ihtiyacım yok, saldı beni uzaklaşması da o samimiyetin kaybolması, hele de babanın ve annenin çocuğuyla kaybolması çok acı bir şeydir.
Allah kimseye göstermesin. O yüzden ne yapıyoruz? Şaka bir yana. Çocuk yetiştirirken Kur'an hadis ölçüsünde, ışığında ve dengeli bir şekilde çocuk yetiştiriyoruz. Ne aşırı inanılmaz salıyoruz ne de inanılmaz üstüne düşüyoruz. Yani bunun bir ortası olmak zorunda ya. Müslümanın görevi hayatta dengede olmayı bilen kişidir. Yani şöyle, dengede olmayı bilen kişidir. Ne demek istiyorum? Yani denge, vasat ümmet ayeti var. Vasat ümmet. Bir dakika ona da bakalım. Vasatı genelde kötü anlamda kullanırdık. Yani vasat işte ortalama. Nasıl bir öğrenci? Ortalama öğrenci. Şey derler. Sınıflarda işte o nasıl bir öğrenci? Ya vasat öğrenci. Halbuki hiç alakası yok. Ortalama. Ortalamanın altı olarak kullanılır. Türkiye'de biraz öyle bir algı vardır. Vasat orta demektir. Ortada. Ortalama değil. Ortalama altı değil. Orta ümmet. Yani dengeli ümmet. Yani hayırlı ümmet anlamındaki İslam ümmetini vasıflandıran Kur'ani bir terim diye geçiyor. Vasat ümmet, ümmet. Vasat olmak lazım ya kısacası. Vasat olmak lazım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Böylece sizi insanlara şahit ve örnek olmanız için tam ortada bulunan bir ümmet kıldık. Peygamber de size şahit ve örnektir. Senin yöneldiğin yönü peygambere uyanları cayacaklardan ayırt etmek için bir kıble yaptık. Doğrusu Allah'ın yola koyduğu kimselerden başkasına bu ağır bir şeydir. Allah ibadetlerinizi boşa çıkaracak değildir. Doğrusu Allah insanlara şefkat gösterir, merhamet eder. Ya teslim olmak o kadar güzel bir şey ki ya. Düşünsenize hani dünyada ne kadar kötülük var. Çok fazla kötülük var değil mi bugün? İnanılmaz kötülük var. İğrenç iğrenç olaylar var. Fakat Müslüman için bir liman da var aynı zamanda. Şimdi buradan geçen gün ticarette bulunduğumuz bir abi birazcık beni endişelendirdi. Şey dedi yani ekonomi bozuluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Şimdi dedi mesela dedi en dedi güvendiğin kaleler hangisi dedi. Satış anlamında İstanbul ve Ankara değil mi dedi. Yani Allah muhafaza orada bir sekte olsa dedi, ne olur dedi. Ben de İstanbul ve Ankara deyince onayladım abi. En güvendiğin kaleler isteyen. Çünkü en çok satış yapan yerler ortalama olarak oralar. Öyle deyince.
Abi sonra ben bir pişman oldum. Bir pişman oldum. En güvendiğin kaleler oralar deyip de ben onaylayınca. Aman Allah'ım dedim ya. Ya bir Müslümanın en güvendiği kalenin, tamam Müslüman teknik anlamda bir şeyleri şey yapar. Ölçer, biçer, hesaplar, tartar, üstüne düşeni yapar, görevi en iyi şekilde yapar. Tamamen tevekkül etmez. En iyisini yapar, üstüne düşeni yapar. En erken saatte kalkar, en çok koşar, işte en dürüstçe yapar, en ahlaki açıdan iyi davranmaya çalışır ve sonrasında olayların hepsini Allah'a bırakır. Dedim ben ya Allah'ım dedim kusura bakma hani affet ben öyle bir şey demek istemedim dedim lan ne Ankara'sı ne İstanbul'u ne babası ne anası. Yani ananıza güvenmeyin, babanıza güvenmeyin, karınıza güvenmeyin, arkadaşınıza güvenmeyin. Varsa patronunuz ona güvenmeyin, varsa paranız ona güvenmeyin. Güvenmeyin. Varsa eviniz, varsa mülkünüz, hiçbir şeye güvenmeyin. Çünkü bugün sizin mülk olarak baktığınız şey Allah muhafaza yarın depremde tamamen mülksüz kalabiliyorsunuz. Şu anda Gazze'deki insanların durumunu görüyoruz. O insanlar güzel yaşamıyorlar mıydı orada? Irak'taki insanların durumunu görüyoruz. Yani bizim çok fazla Iraklı tanıdığımız vardı. Irak'taki hayatını anlatıyorlar. Bizim ağzımız açık kalıyor. Yani lüks arabalar, işte şu nehrin yanındaki evler falanlar filanlar. Yani onu deyince şöyle bir düşününce beynimden böyle vurulmuşa döndüm. Ya dedim Allah'ım ben nasıl böyle bir şey derim ya dedim. Hani bakın arkadaşlar, Hak tecelli eyleyince her işi asan eder, halk eder esbabını bilhassa da ihsan eder diye bir söz var. Açayım. Hak tecelli eyleyince her işi asan eder. Allah isterse her işi oldurur. Halk eder esbabını bilhassa da ihsan eder. Sebepleri ona yöneltir ve size bir anda verir. Bu yüzden bir müminin telaş noktasında olmaması gerekiyor. Bir müminin sükunette olması gerekiyor. İnanması gerekiyor. Allah'a sırtını dayaması gerekiyor. Allah'ın dışında bir şeye dayamaması gerekiyor. Bütün beklentisini oraya yığması gerekiyor. Tabii ki Allah'a sırtını dayadı diye de yan gelip yatması gerekmiyor. Aynı zamanda da çalışması gerekiyor. Ama niye? Çünkü çalışmak bir emir olduğu için çalışması gerekiyor. Yani para kazanmak için değil. Çalışmak bir emir. İbadet yerine geçen bir şey çalışmak. Neyse ben sonra bir kötü oldum, bir afalladım. Böyle bir kötü hissettim yani. Sonra o abiyi de aradım. Dedim abi bak böyle böyle dedik. Yanlış dedik. Sen de yanlış dedin. Ben de yanlış dedim. İlk önce Allah'a dayanmak lazım. Sonra işini iyi yapmak lazım. Sonra gene Allah'a dayanmak lazım. Çünkü Allah bir şekilde rızka kefilse bunu tayin eder. Yani bu ayeti okurken o geldi aklıma. Şey diyor çünkü Allah sizin imanınızı asla zayi edecek değildir. Yani din çok güzel bir mekanizma. Hem beyinsel anlamda rahatlamak için de güzel bir mekanizma ama inanç noktasına dönüştüğünde çok güzelleşiyor. Çünkü düşünsenize dünyadaki bütün zulümlerin bittiği bir nokta olacak. O nokta neresi? Ölüm noktası yani. Kıçınıza pamuğu tıkayacaklar, gideceksiniz. Sonra ne olacak? Bizim inancımıza göre bir hesap olacak. Bir mahşer günü olacak. Ve düşünün ki hakimin kendisi şahit olacak. Hiç kimse hiçbir yere kaçamayacak. O yüzden herkes aklını başına alsın. Adam olsun. Akıllı olsun. Kadın olsun. Cinsiyetçiliğe yanaşmayalım. <laughs> Adam olsun. Kadınlar ne olsun? Kadınlar da kadın olsun. Evet. Sabah 5.30. Saat 6.30 oldu. Ben biraz işlerime bakar ve sonrasında hazırlanır ve çıkış sağlarım diye düşünüyorum. Umuyorum ki yarın da uyanabilirim. Hoşça kalın.